Peki hocam, HPV virüsünü tespit ettik. Bu ne zaman bulaştı? Ben 5 yıllık evliyim, şimdi tespit ettik. Acaba eşim beni aldatıyor mu? Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Yani bunun bir tespiti yoktur. HPV'nin genelde kuluçka süresi çok uzun olmamakla beraber çok nadiren bir yıla kadar da uzayabiliyor kuluçka süresi. Ve kronik bir enfeksiyon oluşturuyor vücutta. Yani bu virüsü biz yıllarca vücudumuzda hastalık oluşturmadan, kimi tipler, bazı tipler siğil oluşturmadığı için belirti vermeden yaşayabiliyor. Dolayısıyla biz bunun 3 yıl önce mi 5 yıl önce mi bulaştığını bilemiyoruz maalesef. %80 oranında 3-4 yılda vücut bunu yenebiliyor, atabiliyor ama kalıcı kronik bir enfeksiyon da oluşturabiliyor. Erkeklere yapabildiğimiz efektif testler yok. Siğil varsa evet HPV vardır diyebiliyoruz ama siğil yoksa onu hiçbir zaman bilemeyiz. Dolayısıyla ne zaman bulaştığı konusunda net bir şey söylemek çok zor. Bize bu sorular çok soruluyor. Hocam işte eşim beni aldattı mı oluyor şimdi? Bunu hiç kimse hiçbir şekilde size net %100 cevap veremez maalesef.